Herkese merhaba arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün bir sürü yaprak dikeceğim. Bu yaprakları nasıl köklendirdim onları göstereceğim size. Bahar geliyor artık, çok güzel menekşelerimizi açmaya başladı. Ben buraya torbalara şöyle göstereyim. Şu torbalara toprak hazırladım. Bunlara güzel menekşe yaprağı dikeceğim. Buraya da hazırladım birkaç tane saksı. Nasıl köklendiği, o menekşelerimin nasıl köklendi onları göstereceğim şimdi poşetin içerisinde. Arkadaşlar bunu daha önce koymuştum ben. Çok güzel kök yaptı. Onu göstereceğim size. Bir tane de kutuya koymuştum. O da çok güzel kök yapmış. Şöyle bakar mısınız ne kadar güzel köklenmişler. Şimdi bunları dikeceğim ben. Şunu da göstereyim. Harika kök yapmış. Hiç çürümesi falan da yok. Öyle hafif bir çürüme olduğu zaman hemen alıyorum. Şurada bir karartı gördüm. Hemen onu aldım. Şimdi bunları dikeceğim ben. Bir tane de şurada köklenmiş bir menekşem var. Harika. İster poşete koyayım, ister buraya koyayım. Gayet güzel kökleniyor. Bu da hemen iki dal bir köktü. Yapraktı. Bu da fena olmamış. Hafif bir kök sistemi var ama siz göremiyorsunuz şimdi zannediyorum. Küçücük de bir bebek menekşe çıkarmış kenarında. Bunu böylece bırakabilirim. Daha sonra dikerim. Şimdi yapraklarım var. Onları göstereceğim size. Şunlara bakar mısınız ne kadar güzel köklendiler. Buradan bir tane bebek menekşe çıkarmış. Çok şeker. Bazen de böyle çürümeler oluyor. Harika güzel kök yapmış ama çürümeler de var. Bunda da bir küçük bebek menekşe var ucunda.
Bu da aynı. Bakın bu hemen çürümeye başlamış arkadaşlar. Bunu hemen bu çürüyen yerini hemen alıyoruz. Yoksa ilerler. Bakın hala devam ediyor. Bunu böylece dikeceğim. İnşallah tutar. Veya böyle kavanoza koyacağım. Köklenirse köklenir. Köklenmezse artık kendisi bilir. Bir de şurada var menekşe. Yapraklar, kök çürümesi olan yapraklarımı bir türlü atamıyorum. Harika. Şurada çiftli bir yaprağım var. Birbirine bitişmiş. O kadar güzel köklendi ki. Şurada bir şüphelendiğim bir yer var. Onu alayım. Bunu böylece dikeceğim. Şimdi dikmeye başlayalım. Dikmeden önce şurada güzel bir menekşelerim var. Onları göstereyim. Ondan sonra başlayalım. Şunlara bir bakar mısınız? Ne kadar güzel oldular. Harika gelişim gösterdi. Şu çiçeğin büyüklüğü o kadar güzel. Bu da yeni açmaya başladı. Bu morlara bayılıyorum. Hepsine bayılıyorum aslında. Hepsine. Şimdi arkadaşlar bu hazırlamış olduğum saksılara köklenmiş olan menekşelerimi dikeceğim. Hafif sulayıp bunu seraya koyacağım. Etiketlerini yazdım. Şöyle göstereyim etiketlerini. Buna yazmamışım. Şunlara bütün etiketlerini hazırladım. Ama bunu yazmamışım. Hemen yazacağım birazdan. Harika kök yapmış. Bunları sulayacağım. Seraya koyacağım. Biraz daha toprak gerekiyor arkadaşlar. Bir müsaade ederseniz.
Bunlara hafif su vereceğim. Toprağım çok kuru olduğu için biraz fazla verebilirim bunlara. Burada da var bir sürü. Bu menekşemi dikmek istiyorum buna da. Bunlara da suyu vereceğim bolca. Çünkü toprağım çok kuru. Demin de söylediğim gibi. Seraya koyacağım. Herhalde bir ay falan bir serada durur bunlar. Mayıs sonuna kadar filan. Şimdi diğerlerine geçelim. Burada benim güzel hazırlamış olduğum saksılarım var. Arkadaşlar bir de şöyle denemek istedim. Bu toprağın içine hiçbir şey koymadan deneyeceğim. Hiçbir şey, sadece torf toprak. Ni diatomik toprak koydum, ni perlit koydum, ni bir şey koydum. Şimdi bunları dikeceğim. Şöyle hafif toprak koyacağım üzerlerine. Çok güzel kök yapmışlar. Uzun Ramazan olduğu için uzun süre bakamadım ben bunlara. Daha doğrusu ağızlarını da açıp böyle havalandıramadım ama Allah tarafından hiç de bir şey olmamışlar. Çok mutlular.
Mutlu oldukları zaman böyle bol bol kök veriyorlar, çiçek veriyorlar. Şurada çürük var. Şunu şöyle alacağım arkadaşlar. Geri tarafını dikmeye çalışacağım. Umarım tutar. Maalesef kırdım. Şöyle burada yaprağın bir tarafı çürümüş. Neyse bu kalsın. Daha sonra ekerim onu. Belki tutmayabilir. Ziyan etmeyeyim. Bir tane daha dikeyim. Diğer videomda da öbür günleri dikeyim arkadaşlar. Fazla da uzatmak istemiyorum. Böyle kök salmış yapraklarımda. Şu ikiliyi dikebilirim buraya. Şimdi şöyle bir kabım var. Ona seraya koyacağım. Hepsine bir su vereceğim. Böyle harika güzel gelişiyorlar. Şimdi kapağını da kapatacağım bunun. Şöyle biraz kapağını açtım biraz esnesin diye. Şöyle kapatacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.